Ee, evet, yani hızlıca toparlamaya çalışacağım. Çünkü e, her şeyi aslında konuştuk e, neredeyse e, ve e, büyük ölçüde de e, bir noktaya gelindi. E, şimdi şu e, önemli gerçekten. E, ya Erkan e, Başoğlu güzel e, tarif etti. Farklılıklarımızla bir arada bulunmak, e, birlikte mücadele etmek farklılıklarımıza rağmen. Evet, e, bu iktidar karşısında muhalif olanların, toplumsal ve siyasal muhalefeti kastediyorum, aynılaşması gerekmiyor. Farklılıklarını koruyarak, e, farklılıklarına rağmen birlikte mücadele etme e, imkanlarını, zeminlerini yaratmalılar, politikalarını bulmalılar. Bulunuyor da bu. E, bu belki e, bizlerin çok eskiden beri çok alışkın olduğumuz şeyler değil ama son dönemlere baktığımızda aslında bunun iyi bir e, yol olduğunu keşfettik. Yani mesela işte e, hatırlarsak referandumda hayır diyenler bütün farklılıklarına rağmen hayırda buluştular ve herkes kendi tarzına göre hayır e, dedi ve iyi bir sonuç e, alındı. E, bir hile olmasaydı e, bugün Türkiye başka bir yerde e, olacaktı. E, keza e, seçimler açısından baktığımızda otuz bir Mart ve yirmi üç Haziran son seçimler buna benzer bir e, sonuç ortaya çıktı. Genel seçimler açısından baktığımızda da kimi yerlerde e, kısmen buna benzer e, sonuçlar ortaya çıktı. Neyi söylemeye çalışıyorum? Evet, farklılıklarımız var. E, bu iktidar karşısında muhalif olan e, toplumsal ve siyasal güçlerin e, farklılıkları var. Bunlar meşrudur, bu farklılıklar. Fakat bunları demokratik bir zeminde bir arada mücadele etmenin e, yaratıcı ve zenginleştirici imkanı olarak kullanabiliriz. E, bunu e, yapmayı e, bir kere önümüze koymamız gerekiyor. Çünkü aynı zamanda toplum da zaten böyle bir toplum. Yani baktığımız zaman bu bizim toplumumuz da birçok farklılığı e, içinde ve yan yana barındıran bir toplum. Yani e, etnik açıdan baktığımızda Türk var, Kürt var, Gürcü var, Laz var, Ermeni var. Sayıyoruz hepsini, değil mi? E, inanç açısından baktığımızda Alevi, Sünni, e, Hristiyan sayıyoruz hepsini. Süryani, e, Ezidi, bütün bunların hepsini e, sayabiliyoruz. Yani bu ülke, bu topraklar e, aslında çok farklı kimliklerin, farklı inançların, farklı e, halkların, e, ana dillerin, kültürlerin buluştuğu e, topraklar. Şimdi zaten buradaki en temel sorunlarımızdan bir tanesi bütün bu farklılıkların birbirlerine saygı göstermeleri, birbirlerini tanımaları, birbirlerine karşı bir üstünlük taslamamaları, eşit yurttaşlar olarak bir arada yaşamayı savunmaları ve bunu e, hayata geçirmeleri.
Bu olduğu zaman zaten çok önemli bir sorunumuzu halletmiş e, oluyoruz. Bunu yapabilmenin yolu da bütün farklılıklarımıza rağmen e, sorunlarımızı konuşarak, diyalog yoluyla çözebilmenin yollarını bulmaktır. Yani şiddet yoluyla değil, e, zor yoluyla değil, konuşarak, diyalogla, müzakere ederek çözemeyeceğimiz hiçbir sorunumuz yoktur. Yani Kürt sorunu da böyledir, e, Alevi toplumunun sorunları da böyledir. Bu ülkedeki bütün sorunlar da böyledir. Konuşarak ve müzakere ederek çözülebilecek sorunlardır. Şiddet yoluyla değil. Dolayısıyla bu konuda eğer bir e, ortak mutabakata varılırsa bütün farklılıkların tek bir e, hedef doğrultusunda hareket etmesi, yani e, ortak vatan zemininde demokratik bir cumhuriyet yaratma, sosyal bir cumhuriyet yaratma e, imkanını e, ortaya çıkartabilecek adımları hep birlikte atmak mümkün olabilir diye doğrusu düşünüyoruz. E, ve bunun da gerçekten son derece umut verici toplum açısından baktığımızda e, Adalet ve Kalkınma Partisi iktidarının yarattığı işte o bütün kutuplaştırma, gerginleştirme, toplumun içinde herkesi birbirine düşürme ve bunun üzerinden iktidar olma anlayışının karşısında bütün farklılıkların eşit ve özgür bir şekilde bir arada bulunup mücadele etmesi ve ortak vatan demokratik cumhuriyeti hep birlikte güçlendirmesi, kurması, inşa etmesi gerçeğini yaşadığımız zaman büyük bir umut da ortaya çıkacaktır. Ben buna inanıyorum gerçekten. Bunun çünkü birkaç kez olabileceği görüldü. Adalet ve Kalkınma Partisi'nin en büyük e, e, mahareti diyelim, toplumda kutuplaştırma yaratmak, gerginlik yaratmak ve bunun üzerinden aslında kendisinin iktidarının değişmeyeceğine ve bu iktidarın ilelebet süreceğine, işte iki bin yirmi üç, sonra iki bin yetmiş bir, sonra filan diye devam ediyorlar ya böyle. Bu şekilde ilelebet süreceğine dair bir inanç yaratma e, hevesidir. Ne zaman ki bu inanç yaratma geriye çevrildi, işte otuz bir Mart ve yirmi üç Haziran bunu gösterdi, işte Gezi direnişi bunu gösterdi.
Evet.
Ne zaman ki mücadele ederek aslında bir arada durup bu mücadeleyle bu iktidarın değiştirilebileceği ihtimali güçlü bir ihtimal olarak ortaya çıktı. Toplumda müthiş bir umut, müthiş bir heyecan, müthiş bir coşku da aynı zamanda ortaya çıktı. Yaratıcılık da ortaya çıktı. İşte şimdi bizim yeniden bunu yakalamamız e, gerekiyor ve bu yapılabilir bir şey. Hani konuşmamın ilk e, bölümünde söylemiştim. Özgüven E, kendimize güvenmek, değiştirebileceğimize, dönüştürebileceğimize dair kararlı ve inançlı bir duruşa sahip olmak böyle bir şey.
Evet.
Bu direnişi kazan, kazanacağımızdan benim en ufak bir şüphem yok. Çünkü hakikaten lime lime dökülmeye başladılar. Yani bakın yapılan tartışmalara, bakın şimdi M H P lideri Devlet Bahçeli'nin ortaya attığı tezlere, bakın kendilerine muhalif olan herkesi engellemek için her türlü hileyi, hurdayı yapmaya hazır olduklarını ilan etmelerine bakın. Hele hele bunu ilan ederken de yani bunu bir siyasi etik yasasının içine e, monte etmeye çalışmalarına bakın. Bütün bunlara baktığınız zaman aslında ne kadar çaresiz olduklarını ve geriye doğru gitmeye başladıklarını görüyoruz. İşte bunu son cümlem, evet son, son cümlem, son cümlem şu, bunu görüyoruz.
Saruhan Bey, e, süremizi doldurduk. Toparlamanızı rica edeceğim.
Bunu halk da, toplumun büyük bir çoğunluğu da gördüğü zaman değiştirme ve dönüştürmenin e, son aşamasına gelmiş olacağız. Ben bu açıdan çok umutluyum. Hep birlikte bunu başaracağız ve güzel günlere hep birlikte ulaşacağız diye düşünüyorum.